Bekleniz bu arada.
S A S A S A kanka. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı?
Oğlum.
Bura yok gibi ya.
B.
Oha ananı satayım, oluyor. Oluyor vallahi oluyor bu sefer. Aha. Aha. Ana. Ne oluyor lan? Aa!
Boş böyle boş pek sevmem ben.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Ananı Ne yaptın?
Altıma gel, altıma gel. Zıplayacağım üstüne. Bak demeç yemeden arabaya bineceğim.
Ama bir dakika, burada yol yol mu var?
Ya dur, üstüne atlayacağım şimdi, bak hazır mısın? Dur orada, dur orada öyle. Olmadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle bu oyun böyle bitmez. Geliyor.
Bak. Görüyor musun kası? Bak bak bak. Ah! Ah!
Arif deli oğlum bu.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Ekonomilerimizin olduğu günlere I'm streaming.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?